Sayın Şevkin buyurun. Buyurun.
Süremi Sayın Başkan.
Buyurun.
Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Vekilimizin tabii Özgür Özel Sayın Genel Başkanımız hakkında konuşmak yerine keşke Mersin'de yapılanları anlatmakla ve kurtuluşun vehametine uygun bir konuşma yapmış olsaydı daha memnun olurduk. Evet, ben şimdi yapılmayanları anlatacağım. Size Adana'da yapılmayanları anlatacağım. beş Ocak Adana'nın işgalden kurtuluşunun yüz dördüncü yılını büyük bir onurla kutluyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, siz lütfen bir dinler misiniz? Bir dinlemeyi öğrenin önce rica ediyorum. Adana'nın kurtuluşuyla ilgili önemli bir şey söylüyorum. Lütfedip dinlerseniz çok memnun olurum. Evet, evet. on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'ya geldiğinde şu unutulmaz sözleri sarf eden yüce önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ben de bu V K'nin ilk hissi teşebbüsü bu güzel memlekette, bu güzel Adana'da vuku bulmuştur der. Bağımsızlık mücadelesindeki rolünü net şekilde ortaya koyan bu sözler Adana'nın İstiklal Madalyası'nı hak ettiğinin göstergesidir. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğum kanun teklifleri konusunda henüz somut bir adım atılmamıştır. Adana İstiklal Madalyası'nı bekliyor arkadaşlar. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurtuluş mücadelesinde yer alan tüm kahramanlarımızı sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum. Böyle bir günde Adana Büyükşehir Belediye Başkanı, Adana gibi belediye başkanını tutsak etmiş bulunuyorsunuz. Evet, Zeydan Karalar'ı tutsak etmek tarihi bir haksızlıktır. Her kesimden aldığı oylarla göreve gelen Sayın Zeydan Karalar, Sayın Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin, Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte haksız yere hemşerilerden, hizmetten ve ailelerinden ayrı tutulan tüm belediye başkanlarına özgürlük diliyorum. <coughs> Özür dilerim. Değerli milletvekilleri, Adana zengin tarihi mirası, verimli topraklarıyla dünyanın üçüncü büyük sayılı ovasında yer alır. Ancak hükümetin ihmalleri nedeniyle birçok sorunla boğuşuyor. Adana'nın merkezinde kolay erişilebilen ve üstelik Türkiye'de kâr eden dokuz havalimanından biri olan Şakirpaşa Havalimanı'nın kapatılması Adana'ya hem ekonomik hem sosyolojik hem turistik açıdan vurulmuş bir darbedir, yeniden açılmalıdır. Ceyhan Enerji İhtisas Endüstri Bölgesi her seçim döneminde verilen vaatlere rağmen hayata geçirilmemiştir. iki bin sekizde turizm teşvik bölgesi ilan edilmiş Karataş Yumurtalık sahil bandında kararın iptal edilmesi tam bir garabettir. Bölgede Kıbrıs'a feribot seferleri düzenlenebilecekken merkezi idarenin bir ayıbıdır. Hala bu feribot seferleri düzenlenmiyor.
Tarım sektörü Adana'nın can damarıdır. Pamuk, turunçgil, sebze üretimiyle ülke ekonomisine büyük katkı sağlarken A K P iktidarlarının yanlış tarım politikaları bu potansiyeli baltalıyor. Çiftçiler yüksek maliyetler karşısında üretim yapamaz hale getiriliyor. Yine Adana'da eski toplu taşıma araçları, kaymakamlıkların dağıttığı ucuz ve kalitesiz kömür kullanımı ve doğalgazın yaygınlaşmaması nedeniyle ciddi bir hava kirliliğine maruzdur. Adana'nın tarihi dokusu tehdit altındadır. Gelirleri tırpanlanarak belediyelerimizin eli kolu bağlanıp C H P'li belediyelerin yetkileri gasp edilmektedir. Başkanı tutsak edilen Adana'da kendi kredi sağlanmadığı gibi silkeleme talimatlarının alabildiğine uygulandığı bir kenttir. Deprem riski yüksek bir bölgede bina stokunun güçlendirilmesi için ulusal fonlar yetersiz kalmakta, depremde evleri yıkılan vatandaşlar teslimatlarda sorun yaşamaktadır. Ayrıca kentsel dönüşüm nedeniyle evleri yıkılan yoksul kesime yüksek maliyetler çıkarılmaktadır. Bir türlü tamamlanamayan Adana Karataş yolu gibi Tufanbeyli, Saimbeyli, Kozan yolları da tamamlanmamıştır. Ayrıca bu yolda heyelan riskine karşı önlem alınmadığı için geçen yıl dört öğretmenimizi kaybettik ve sürekli can kayıplarına neden oluyor. Aladağlar ve Toroslar yatırım yapılmadığı için kış turizminden ve gelirinden yoksun bırakılmaktadır. Elektrik kesintileri ve internete erişememek tüm ilçelerimizin iş gücü ve eğitim kaybına sebep olan başlıca sorun olarak durmaktadır. Çeteler, mafyalar ve uyuşturucunun yaygınlaşması Adana'nın bir başka can yakıcı sorunudur. İktidar belli ki Adana'yı gözden çıkarmış. Adanalılar bunun hesabını sandıkta soracaktır. Değerli milletvekilleri, bu sorunlar iktidarın Adana için etkin ve
Tamamlayalım lütfen.
üretmediğini açıkça ortaya koymaktadır. Hiç şüphe yok ki Atatürk'ün deyimiyle kurtuluş ateşini yakan Adanalılar ilk genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak, kıvılcımı da ateşleyeceklerdir. Kurtuluş günün kutlu olsun Adana, yaşasın Adana, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Teşekkürler.